Merhaba sevgili yaylar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videolara herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da keza dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra bir de Dream Decoder kart seçelim bir tane ve sosyal medya. Çok ilginç. Sosyal medya kartı şimdi olayı, yani şurada çıkan hikaye çok işte simyacı kitabı tadında bir hikayeydi. Öyle söyleyeyim. Öyle bir çağ anlatan bir şey gibiydi, hikaye gibiydi. Şu an sosyal medya ile birlikte çok modern bir filme dönüştü hikayeniz, öyle söyleyeyim. Bu karttan iki aldığım enerji var. Enerjilerden bir tanesi şey, bu olayların, yani şu an anlatacağım şeylerin size bu haftayla alakalı sosyal medyada cereyan etme ihtimalinin çok yüksek olduğu. Yani ya sosyal medyadan biriyle tanışıyorsunuz minvalinde hani olaylar gerçekleşiyor ya da bu hikaye, konuşma vesaire her neyse buradaki yaşanan şeyler telefon, işte ne bileyim WhatsApp falan onlar üzerinden gerçekleşiyor gibi. Bu bir. İkincisi, bu karttan aldığım aynı zamanda şu var enerji. Sizin enerjiniz aslında çok uyumlu. Çünkü bakın burada adamın kafası, daha doğrusu çocuğun kafası bir sürü şeyle dolu. Yani onu yap, bu iş bilmem ne, zart zurt böyle 35 milyon şeyle dolu. Ve o esnada telefona bakıyor. Yani sanki şu an şu sizsiniz. Kafanızda böyle bir sürü bir sürü yaşam planı, hayat, sorun, problem, belki işte tasarlanması gereken şeyler her neyse bir ton halledilmesi gereken şey var. Ve sanki o esnada işte sosyal medyada geziniyorsunuz ve olaylar öyle cereyan etmeye başlıyormuş. Yani sanki bu açılış sahnesiymiş gibi hissediyorum bu kart. Neyse şimdi gelelim hikayenize. Şimdi sizden başlayacağım. Ten of Wands ve Three of Wands. Şimdi burada şu var. Bir süredir bir yolda gözüküyorsunuz. Hayatın hani böyle proses evreleri vardır ya, yolculuk evreleri vardır. İşte üniversite zamanı mesela biraz öyledir. İşte kendimizi bulmaya çalıştığımız zaman öyledir. İşte evlenip çocuk yapmaya çalıştığımız zaman öyledir falan. Yani böyle periyodik bir dönemden geçiyorsunuz, onu söylemeye çalışıyorum. Böyle Satürn döngüsü gibi, Kuzey Ay düğüm döngüsü gibi astrolojik dille konuşacak olursak. Ergen olduğunuzu zannetmiyorum. Eksi 18 buraya giremiyor bu kanala ama ne olabilir? İşte 30 yaş sendromu olabilir, 40 yaş döngüsü olabilir falan gibi. Yani bir prosesten geçiyor gözüküyorsunuz. Bir dönemden geçiyor gözüküyorsunuz ve sırtınızda da çok fazla yük taşıyor gözüküyorsunuz. Sanki şey gibi, hani bir taşınmaya başlamışsınız. Hayatınızı bir noktadan bir noktaya taşımaya başlamışsınız. Ama yerleşecek yer hala bulamamışsınız ve Sürekli yol yapıyormuşsunuz gibi. Öyle söyleyeyim. Uzun zamandır konacak, hayatınızın belki hani düzenini oturtacak, yerleşecek bir yer arıyormuşsunuz gibi. Öyle ifade edeyim. Ve bu süreç artık çok yorucu bir hale gelmiş gözüküyor sizin için. Zaten bu arada şöyle de bir şey var. Three of Wands'la birlikte her ne kadar siz bu yolculuğa çıkmış olsanız da ve bu yolculukta hani her şeyinizi alıp sırtınıza taşıyor, ağlaya zırlaya da olsa bir biçimde taşıyor ve gidiyor olsanız da aslında sürekli gözünüz de geriye bakıyor. Yani geriye bakması ne demektir gözün? Geçmişteki düzeninizi arzuluyor, özlüyor, özlemle anıyor gibisiniz. Öyle anlatayım. Yani üf, niye böyle bir sürece girdik? Neden böyle oldu? Eskiden ne kadar iyiydi mesela, örnek veriyorum. Gibi gibi anlatabiliyor muyum? Yani sanki şey gibi bu, bir yolda böyle yürürsünüz de ama aslında minibüs bekliyorsunuzdur. Mesela minibüsün geçiş yoludur o. Yürürsünüz yürürsünüz ama iki adımda bir her araba sesi duyduğunuzda mesela dönüp geriye bakarsınız gelen minibüs mü diye. Yani burada biraz böyle de bir enerji var. Hem geçmişe bakmak nostaljik bir özlemle hem de sürekli yani geçmişe bakmak burada aynı zamanda ne? Tanıdığınız, bildiğiniz, geçmişinizde kalan. Sanki bu yolda giderken sürekli geçmişi tarıyorsunuz. Yani beni gel ya gitme, hani gitmene gerek yok. Hani kalabilirsin ya da kal bak kalman için bir gerekçe var sanki diyecek birilerini de beklemişsiniz bu süreç boyunca. Taşınmana gerek yok aslında ya da bu kadar uzun yol yapmana gerek yok aslında. Hani gel benimle burada kal, şu bahaneyle şu vesileyle fark etmez. Yani sürekli böyle bir yolu yürümüşsünüz ama gözünüz hep geriye dönüp bakmış gibi. Belki geride spesifik olarak bir takım insanlara baktı gözünüz. Gelip size yardım ederler, sizi kurtarırlar ya da bu yolu birlikte yürürsünüz diye. Belki öyle işler, fırsatlar, kısmetler aradı gözünüz. Tanıdık bir şey aradı. Anlatabiliyor muyum? Çünkü biraz bilinmeyene doğru yolculukta gibisiniz. Şimdi bu sizin durumunuz yaylar. Karşınızdaki kişi ise sizin biraz nasıl desem tam tersiniz. Karşınızdaki kişi de o da bir yolculukta gözüküyor. O da bir yol yapıyor gözüküyor. Öyle söyleyeyim. O da kıyıya varmak üzere. Yani ikinizde de şey var. Sizde de Ten of Wands var. Sizin yolculuğunuz da bitmek üzere. Bitiyor. O da kıyıya varmak üzere. Six of Swords'la, yani burada gördüğünüz gibi kıyıya gelmiş artık. O da kıyıya gelmiş gözüküyor. O da aslında varmak, yani varacağı yere varmak istemiyormuş gibi davranıyor. Öyle söyleyeyim. Yani sanki hiç yol bitmesin, hep yolda kalsın, bir türlü böyle varmasın. Aslında hiç de varmak istemiyormuş gibi bir enerji de çıkıyor. Ama aslında o da vardığı yere koşuyor. Öyle söyleyeyim. Yani aslında o da varmaya çalışıyor. Yani siz kalmaya çalışırken yola çıkmış gibisiniz. O da hep yolda kalmaya çalışırken varış noktasına hızlanmış gibi. Anlatabiliyor muyum?
Çünkü sizin içinizde bu seyahati yapmak varmış, onun içinde de yerleşmek varmış. Siz seyahat yapmak istemiyorsunuz. Yani yüzeyde söylediğiniz bu. Hayatımı artık düzenini kurmak istiyorum, oturmak istiyorum, yerleşmek istiyorum, ne yapacağımı bilmek istiyorum. Yüzeyde, bilinçte söylediğiniz bu. Ama kalbinizin içindeki arzu yolculuğu yapmakmış. O da sanki hep şöyle diyen bir insanmış gibi. Ben hiç yerleşmek istemiyorum, ne bileyim. Hiç oturaklı hale gelmek istemiyorum. Hep böyle yolda olmak istiyorum. Göçebeler gibi, hani çingeneler gibi takılmak istiyorum. Her gün neyin getireceğini bilmeden yaşamak istiyorum falan. Hani o da sanki yüzeyde hep böyle diyen, egosunda, bilincinde böyle diyen biriymiş ama içten içe hep yerleşmek istemiş gibi. Şimdi nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. İşte o yüzden bu kartın çıkması aslında benim için bunu sosyal medyaya yönlendirdi. Nasıl oluyorsa yollarınız kesişiyor. Ve birden bir araya geliyorsunuz. Yani sanki böyle şey, bir taraf bir bu tarafa doğru geliyor, bir taraf bu tarafa doğru geliyor. Orta noktada buluşuyor gibisiniz ve ikiniz de yolunuzun sonunda buluşuyorsunuz. Buranın üstüne parmak basmak istiyorum. Yani siz artık yerleşikleşmek üzeresiniz. Anlatabiliyor muyum? Çok az kaldı yani sizin yolculuğunuzun sonu. O da keza seyahatini bitirmek üzere. Şu an için çıktığı seyahati bitirmek üzere. Ve sanki bir araya geliyorsunuz ve şöyle bir araya geldiğiniz an enerjiniz tutuyormuş gibi hissediyorum. Bu illa romantik olmak zorunda değil bu arada, onu belirteyim hemen hızlı hızlı. Olabilir ama olmak zorunda değil, sadece onu söylüyorum. Sanki böyle şey gibi, hani otobüs şoförlerinin birbiriyle selamlaşması vardır ya, birbirlerini tanımasalar bile. Çünkü onlar otobüs şoförleri birliğine dahil insanlar. Yani onlar birbirlerinin haline anlarlar. Ne bileyim, taksi şoförlerinin bir araya gelmesi. Kaptanların işte bir araya gelmesi. Yani bu insanlar yolda ve yolda olmanın da yanı sıra hani birbirlerini böyle birebir tanımalarına gerek yok. Çünkü aynı şey oldukları için birbirlerini bilirler, tanırlar. Öyle bir meslekten ya da işte yaptıkları işten ya da olaylarından gelen samimiyet vardır. Şimdi ikiniz de aynı şekilde böyle bir samimiyetle birbirinizi karşılıyor gözüküyorsunuz. Bence ilk defa tanışıyorsunuz bu insanla. Tanıdığınızı düşünmüyorum daha önceden. Bu yepyeni biri. Ama dediğim gibi öyle bir coşkuyla bir araya geliyorsunuz ki toprağın falan der gibi yani. Çünkü aslında burada şu var. İkiniz de bir süredir göçebelik evresindeymişsiniz. Ve bu git gel yapmalar, bu yolda olmalar, seyyah olmalarla alakalı çok tanıdık, birbirinize böyle çok okey gelen enerjileriniz var. Yani hemen ısınıyor gibisiniz birbirinize. Dinlenme tesislerinde hemen sohbete girişen, ne bileyim, anında kankaya bağlayan işte kamyon şoförleri gibi. Bu arada kamyon şoförlerinin hiç böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ama olduğunu düşünmek istiyorum. <laughs> Ben öyle inanmak istiyorum. Neyse, size geri dönecek olsak. Yani bir anda bir ruhsal yakınlık kuruluyor, öyle söyleyeyim. Çünkü Three of Cups var burada. Kupa üçlüsü kartı arkadaşlar klasik destede 3 tane cadının dansıdır aslında. Cadılar Bayramı'nda dans eden, eğlenen, kutlama yapan 3 tane cadı vardır klasik tarot çiziminde. Cadılar biliyorsunuz gizli insanlardır. Yani eskiden yakıldıkları için Kendilerini gizleyen insanlardır. Sadece birbirleri birbirlerinin cadı olduğunu bilirler ve sadece birbirleri anlayabilirler. Ve ancak gizli buluşmalar yaparlar ve bir ruh birliği vardır aralarında. Mite göre tabii ki. Hani gerçekten cadı olduğundan falan değil de. Şimdi sizde de öyle bir şey var. O yüzden diyorum sanki böyle mesleki birlik gibi. Birbirinizi gördüğünüz an ikiniz de birbirinizin seyyah olduğunu, sanki yolda olduğunu, bir yolcu olduğunu anlıyor gibisiniz. Anında bu yüzden samimiyet kuruluyor. Bu belki diğerlerinin anlayamadığı, hatta sizin bile sözlü olarak birbirinizi ifade etmediğiniz, sanki böyle sadece enerjetik olarak iletişim halinde olduğunuz bir şey olabilir. Ve bunu elinizde tutmak istiyorsunuz. Yani böyle şey diyorsunuz sanki, çok şu an kendimi huzurlu ve rahat hissediyorum. Yani onun yanında inanılmaz kendimi rahat ve huzurlu hissediyorum. Hani bu bitmesin, bunu tutmak istiyorum. Bu böyle bir sohbet, bir dinlenme tesislerindeki bir anlık bir sohbet olarak kalmasın. Bu devam etsin. Hani bunun önü açılsın. Bu bir şeye devrilsin, bu bir şeye devrilsin diyor gibisiniz. Nereye evrilir devrilir onu bilemeyiz en azından şu an ilk açılımdan. Ama benim gördüğüm Ace of Wands ve Four of Wands. Yani bu bir kutlama kartı gördüğünüz gibi. Ve bu bir başlangıç ateş kartı, yani motivasyon ve bakın burada çadır var. Yani hakikaten bence bu ilişkiden, buradaki kurulan iletişimden bir süre için, ama çok kısacık bir süre değil çünkü bakın bu bir oba çadırı. Yani bu böyle kamp çadırı değil, 2 günlük çadır değil. Bu geniş kurulmuş oba çadırı. Oba çadırları mevsimlik açılır arkadaşlar. Dolayısıyla bu bana şeyi düşündürüyor. Belki bir mevsimlik, yani belki bir yaz boyunca görüşeceksiniz, örnek veriyorum. Ya da bir mevsim boyunca görüşeceksiniz. Belki bir iş, bir proje için, yani böyle bir şey için bir süre için bir araya geleceksiniz. Şu an için en azından. Ama gene de bu coşku iki tarafın da içinde yakılmış, yani bu ateş iki tarafın da içinde yakılmış gözüküyor. Çünkü bakın burada iki kişi dans ediyor. Yani bence süper denk gelmişsiniz. Tekrar diyorum, romantik olmak zorunda değil, karşı cins olmak zorunda değil. Hemcinsiniz olabilir, arkadaşınız olabilir. Birlikte iş yapmaya karar verebilirsiniz ama aynı kafadansınız ve önemli olan bu. Ve bu bir süredir sizin çok ihtiyaç duyduğunuz bir şeymiş gibi duruyor. Ve ikiniz de biraz yolda olmayı ya da yol eziyetini bildiğiniz için sanki birbirinizin yanında daha rahat olabilirmişsiniz de gibi bir şey var burada. Yani sanki siz ona rahatlıkla ya yoldayım ama aslında biliyor musun artık hiç yol yapmak istemiyorum, durmak istiyorum diyebilirmişsiniz gibi rahatlıkla. O da size sanki dönüp şey diyebilirmiş gibi. Ya ben de hep yolda olmak istediğimi söylüyorum ama değil aslında, yani yerleşmek istiyorum. Tam tersi olacaktı. Sizi yanlış söyledim. Anladınız siz. Yani siz hani hep evde olmak istiyorum, yerleşmek istiyorum diyorum ama bir tarafım aslında hep Hani daha arayışta olmak istiyor. O da size gelip şey diyebilir. Ben de hep arayışta olmak istediğimi iddia ediyorum ama aslında bir tarafım yerleşmek istiyor. Ya süper match, anlatabiliyor muyum? Süper uyum var aslında burada. İki taraf birbirini rahatlıkla anlayabiliyor. Yani gizlediği noktalardan da açık noktalardan da en azından böyle bir potansiyel yüksek gözüküyor bu ilişki içerisinde. Ve buradan illa bir şey çıkar gözüküyor benim gördüğüm. Yani tekrar ediyorum, bir sezonluk bile olsa, bir dönemlik bile olsa, bir iş, bir güç, bir proje üzerinden bile olsa burada bir ortaklık doğar gibi gözüküyor sevgili yaylar. Evet, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.